Stresi anlamak, yönetmek, stres ile olan ilişkimizi değiştirebildiğimizi konuştuğumuz ilk videomda size bir mindfulness pratiğinden bahsetmiştim. Anda kalma pratiği. Bu basit pratiği uygulaması çok kolay olmakla beraber hatırlaması bazen zaman alabilir. Neden mi? Bunu size anlatabilmek için önce sizi bu pratiği yapmaya davet ediyorum. Ne dersiniz? Hazır mısınız? Hazırsanız rahat bir oturuşa gelerek başlayabiliriz. Gözlerinizi isterseniz kapatabilir ya da sabit bir noktaya bakarak pratiğe devam edebilirsiniz. Ve şimdi odağı nefeslerinize yönlendirin. Sadece aldığınız nefesi ve sadece verdiğiniz nefesi fark edin. Aldığınız nefesin tümüne farkındalıkla bakın. Verdiğiniz nefesin tümüne farkındalıkla bakın. Nefes döngülerini hissedin. Nefesin bedende yarattığı hisleri takip edin. Sanki ilk defa nefes alıyormuşçasına. Nefes burnun ucunda, nefes göğüs kafesinde ya da nefes karında veya tüm bedende olabilir. Ve şimdi odağı nefesten uzaklaştırıp beş duyumuza yönlendiriyoruz. Önce dokunma duyumuz. Üzerinde oturduğunuz zeminle bedenin temas eden noktalarını hissedin. Ellerin, ayakların zemine değen bölgelerini fark edin. Kıyafetin bedene dokunuşunu hissedin. Sanki ilk defa hisset, hissediyormuşçasına.
Ve şimdi odağı işitme duyumuza yöneltelim. Kulağımıza gelen sesleri tek tek fark edelim. İlk defa duyuyormuşçasına. İnce sesler, kalın sesler. Uzaktan gelenler, yakından gelenler. Tanıdık ya da yabancı sesler. Ve şimdi kokuları fark edin. İçinde bulunduğunuz odanın size ulaştırdığı kokuları. Sanki daha önce koklamamışçasına. Eğer şu an bir tat alıyorsanız dikkatinizi buraya yöneltin. Sanki ilk defa tadıyormuşçasına. Ve şimdi yavaşça gözlerinizi açın ve içinde bulunduğunuz odaya ilk defa bakıyormuşçasına gözlerinizi gezdirin. İşte size kısa bir anda kalma pratiği. Neden anda kalma pratiği diyoruz buna? Anda kalmak ne demek? Ne zamanlar anda değiliz? Ne düşündüğümüzü, ne yaptığımızı, ne hissettiğimizi ve bedenimizdeki tepkileri, hatta kendimizin verdiği tepkileri farkında olmadığımızda anda olamıyoruz. Öyle değil mi? Buna başka bir deyişle uykuda olma hali ya da otopilotta olma hali de diyebiliriz. Bunun tam karşıtı ise anda olmak. Yani bilinçli farkındalık halinde olmak. Ne diyorum, ne düşünüyorum, ne hissediyorum, ne yapıyorum, bedenimde neler oluyor, hayatımda olanlarla nasıl ilişki kuruyorum? Bunların hepsinin farkında olmak. Kulağa çok basit geliyor, öyle değil mi? Bu kadar basit ise neden sürekli anda olamıyoruz? Bizi andan ne çıkarıyor acaba? Sizce anda olabilmemizi desteklemesi için en çok neye ihtiyacımız var?
Bu soruların cevaplarını hemen vereceğim. Ama önce biraz önceki pratiği hatırlamaya sizi davet etmek istiyorum. Zihniniz hiç araya girdi mi? Dikkatinizi dağıtıp sizi başka düşüncelere, olaylara yönlendirdi mi? Cevabınız eğer evet ise süper. Hiç yalnız değilsiniz. Muhtemelen birçoğumuz benzer bir deneyim yaşadı. Ne dersiniz? Çünkü bu zihnin görevi arkadaşlar. Zihin bunu hep yapar, hep yapmaya devam edecek. Pratiğin kendisi zihnin dikkati dağıttığını fark etmek ve odağa geri getirmektir. İşte o an andasınız. Andan çıktığımızı fark etmek ana gelmenin ilk adımıdır. Peki anda kalmamıza ne destekler? Bedenimiz, beş duyumuz, nefesimiz ve bunları gözlemleme halimiz. Neden ve nasıl diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Zihin gün içinde milyonlarca kez odağımızı dağıtır. Bunu biliyoruz. Düşüncelerin içinde, geçmişin ve geleceğin hikayelerinin içinde sürüklenip dururuz. Çoğu zaman da bunu farkında olamayız. Öyle değil mi? Odağımızı bedene, beş duyuya, nefesimize verdiğimizde anda olmayı deneyimleriz. Bu hiçbir şey düşünmediğimiz anlamına gelmez. Düşüncelerimizi, duygularımızı, bedenimizde olanı ve hatta etrafımızda olan her şeyi farkındalıkla gözlemlediğimiz anlamına gelir. Hatta onlarla nasıl ilişki kurduğumuzu farkına vardığımız anlamına gelir. Yaşadığımız deneyimi ve o deneyim hakkındaki düşüncelerimizi anın içinde farkında olmak. Nasıl bir deneyim? Bu kadar kulağa basit gelen fakat hatırlaması vakit alan bu oluş halinin faydasından bahsetmek istiyorum. Anda olmayı pratik etmek sizce bize ne kazandırır? Bu sorunun cevabını hem bireysel seanslarımda hem de eğitimlerimde çok sık kullandığım yazar Viktor Frankl'ın bir sözüyle anlatmak istiyorum. Uyaranla tepkim arasında bir boşluk var. Ve tepkimi seçme gücüm bu boşlukta yatar diyor. Bu gücümün içinde ise gelişimim ve özgürlüğüm gizlidir. Viktor Frankl ne kadar güzel anlatmış. Doğru değil mi? Mindfulness pratikleriyle anda kalabildiğimizde hayatımızda bizi tetikleyen ve stres yaratan olaylara verdiğimiz tepkilerle olaylar arasında işte o boşluğu genişletiyoruz, büyütüyoruz ve tepkilerimizi seçme gücümüze erişiyoruz. Peki siz de hayatınıza birkaç mindfulness deneyimini katarak bu oluş halini yaşamak istemez misiniz?
Daha bilinçli bir farkındalıkla yaşamak için basit mindfulness pratiklerini hayatınıza sokmaya ne dersiniz? Olumlu etkileri bilimsel olarak kanıtlanmış olan ve müfredatını Profesör Doktor Jon Kabat-Zinn'in yazdığı Mindfulness temelli stres azaltma eğitiminde işte bunu kendinize hediye edebilirsiniz. Siz de tepkilerinizle uyaranlar arasında bu boşluğu yaratabilir ve kendi seçim gücünüzü elinize alabilirsiniz. Daha detaylı bilgi almak için ve tüm sorularınıza hızlıca cevap almak için sıfır beş yüz kırk dokuz sekiz yüz yirmi iki otuz altı doksandan beni hemen arayın ya da raquel habib nokta com web sitemden hemen bana ulaşın. Sevgiyle kalın, anda kalın. Yakında görüşmek üzere.